Bayramın mübarek olsun Osman babam.
Senin de mübarek olsun benim güzel kızım benim.
Kusura bakma, elini öpmeye gelemedim.
Ya yüreklerimiz bir olsun. Ha sen gelmişsin, ha ben gelmişim. Ne fark eder ki güzel kızım benim. <laughs> Maşallah. Aferin sana. Gel bakayım. Oh.
Bayramın mübarek olsun Saniye babaanne.
Senin de. Al bakalım. Bu senin bayram hediyen.
Çok güzelmiş. Bunu hep saklayacağım. Hep hep hep. Çok sevdim.
Ama dikkat et de mendili açarken arasındaki para düşmesin, he mi?
İçinde para da mı var?
Hı.
Mustafa abim nasıl?
Nasıl olsun? Güçlü ama özgür değil. Bak sakın ağlama. Bugün bayram.
İlk defa bu bayramı bayram gibi yaşayacağımı düşünmüştüm. Ama en acısı bu oldu.
Acı da tatlı da bizler için be Nefes. Her nasip vaktine el sürmüş. En tatlı bayramlarımız olur inşallah.
İnşallah ablam. Saniye Hanım, bayramınız mübarek olsun.
Senin de.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür etme. Sen şimdi varsın. Birkaç saat sonra yoksun. Ama oğlum burada. Sen gittikten sonra Tahir bakinlenmesin diye geldim.
Anladım. Ben çayı getireyim.
Ben yardım edeyim.
Ben ederim.
Bayram mübarek olsun Tahir.
Senin de nefesim.
Kurban Bayramı'nda yanımıza gelir misin?
Nefes.
Biliyorum. Sen tutamayacağın sözler vermezsin.
Ama verdim.
Ayrılmayacağız. O elini hiç bırakmayacağız dedim ama...
Tahir. Tahir yapma ne olursun. Daha fazla ikimizin de canını yakma. Zaten yaktın yeterince. Hep tek başına savaştın. Benim için savaşırken bile.
O ne demek o?
Burnunun dikine gittin. Doğru bildiğin neyse onu yaptın.
Nefes. Ben ne yaptıysam...
Biliyorum. Yiğit'i ve beni korumak için yaptın. Ama dün gece verdiğin sözü bir gün tutarsan, yanımıza gelirsen bizi ayırmanın cezasını ödeteceğim sana.
Vay. Ben de Nefes Kaptan ne zaman canımı okuyacak diyordum. Tekmeye basacaksın yani kıçıma ha?
Yok canım, öyle kolay kurtulamazsın. Ama ayrı kaldığımız her günün acısını burnundan fitil fitil getireceğim senin.
Beni tehdit etme ha.
Ben tehdit etmem, şimdi ekmekleri kes.
Emredersin hatun.
Ha bak onu ederim işte.
Şu burnumdan fitil fitil getireceğin günleri şimdiden iple çekiyorum Geykan'ım.
Deli ya, deli.